Femen segulet mevazinu. Rabbimiz buyurur ki her kimin sevapları ağır basarsa, hani mizan, terazi, böyle terazi anlayalım diye terazi ifadesi kullanılıyor. İşte bir kefeye e, sevaplar, bir kefeye günahlar koyuluyor. Şayet o sevapları kişinin ağır basarsa e, ne olur? فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Muhakkak ki onlar kurtuluşa ermişlerdir. Elhamdülillah. Rabbimiz cümlemizi sevapları ağır basan kullarından eylesin. فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ, her kimin o mizanı ağır basarsa, yani sevapları, salih amelleri ağır basarsa, namazıydı, zekatıydı, infakıydı, sadakasıydı, cihadıydı, çocuklarını İslam terbiyesiyle yetiştirmesiydi, günahlardan sakınmasıydı, ne olur? Sevap terazisi ağır basar. فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İşte onlar var ya kurtuluşa ermişlerdir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece dini mubin İslam'ı yaşayan ve kurtuluşa eren kullarından eylesin.